Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi günler. Kolay gelsin. Bugün 2 Temmuz arkadaşlar. Burası Şileava Dikbucaklı Köyü. Ben ismim Erdal Talha Başaran. Ağvalı Arıcılık. Kendim hakkında biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Bazıları belki merak edenler olur. Ben kendim bu Ağva Dikbucaklı köyündenim. Buranın yerlisiyim. 700 yıllık ata toprağımız burası. Manav Türklerindenim. Benim İSKİ'den emekliyim arkadaşlar. 51-52 yaşındayım arkadaşlar. 52'me girdim. Bir senedir emekliyim. 14-15 senedir de bu arıcılığı yapıyorum. Bir sene bir arıcılığa ara vermek zorunda kaldım bazı sebeplerden dolayı. Bu sene tekrar 6 kovan, 5,5-6 kovan aldık. İşte bunlardan biraz epey bir kestane balı aldık. 3 tane kovanından 63 kilo kadar, 28,5 kilo kadar da bahar balı almıştım. Geri kalan kovanlarımdan da işte böl parçala hesabı. Şu anda birkaç tane çiftleşecek var. 41 tane kovan var ama birkaç tanesi, 4-5 tanesi çiftleşecek durumda. Şimdi arkadaşlar bu kovanımız da daha önce videosunu atmıştım. Çiftleşmeden gelmişti. Sabah kontrolünde yoktu. Akşam kontrolünde geçen birkaç gün önceki videoda çiftleşmeden geldiğini gördüm akşam. Ve arkasında şey vardı. Abdomeninde erkeklik organı vardı. Bakalım yumurta atmış mı, bunu merak ediyorum. Bunun bir kontrolünü yapacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım inşallah. Bunların hepsi bölme arkadaşlar. Bütün kovanlar artık bölme oldu. Baldan sonra da böldük. Bunlar ana kovanlardı. Bunların anaları 16'sında çıkmıştı. O tarihten beri işte daha yeni 2-3 gün önce çiftleşme uçuşundan geldiğini gördüm. Bir yumurta atıp atmadığını göreceğim. Bütün kovanlar bölme. Hepsi 4 çıta, 5 çıta. Bir iki tane 6 çıta arılar var. Hepsini böldüm arkadaşlar. Artık bunlar bölme oldu. Kışa hazırlanacak. Bu çerçevede fazla bir arı yok. Birazcık balı var, polen var. Burada da çok az bir arı var. Yani 4 çerçeve gibi bir arı bu aslında. Ama burada ballı polenli olduğu için bu çerçeveleri almıyorum ben hiçbir zaman arkadaşlar. Kışın dahi almam. Kışın dahi sıkıştırma adına ballı polenleri kesinlikle almam arkadaşlar. Ballı polenli çerçeveleri bırakırım. Boşsa alırım. Sıkıntı yok. Şimdi bu da boş çerçeve sayılır. Üzerinde birazcık balı var. Biraz arısı var. Bu tarafta biraz balı var. Buraya henüz arımız geçmemiş.
Ana arımız geçmemiş. Bakalım öbür esas ortadaki çerçevede yumurta atmış mı? Onu bir göreceğiz. Arılarım karniyol arkadaşlar. Karniyolun F1, 2, F2'leri. Bunlar artık F2 gibi oldu. Belki de F3'tür. Evet, yumurta atmış arkadaşlar. Bu alana yumurta atmış ana arımız. Ana arımızı görürsek de boyayacağım arkadaşlar. Evet, burada yumurta atmış. Polenli bir çerçeve. Üzerinde bayağı bir kemer balı var. Polenlerin aralarına yumurtaları atmış. Bu yüze ana arıyı göremedim. Evet, ana arımız burada arkadaşlar. Gayet güzel yumurta atmış bu tarafa. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şurada ana arımız burada. Kameradan gözüküyor mu? Şöyle bir bakayım. Evet, gözüküyordur tahmin ediyorum. Bakın şurada. Evet, parmağımın orada gözüküyor. Şurada ana arımız. Gayet de güzel bir ana arı. Yumurta buralara, şu kısımlara komple yumurta atmış. Burası kemer balı var. Evet, bu çerçeveye yumurta atmış. Diğer çerçevede yumurta var mı ona bir bakacağım. Bir dakika. İlk önce şöyle yapalım. Ana arıyı bulmuşken bir daha bakayım. Ana arıyı kaybettim. Evet. Buldum ana arıyı. Şimdi arkadaşlar normalde kapatması gerekiyor ama yumurtayı kapattıktan sonra boyasak daha iyi olur. Fakat ben yine de boyayacağım arkadaşlar. Evet, ana arımızı tuttuk. Şöyle şu boyayı şöyle kontrol edelim. Fazla boca etmesin. Evet, hafiften boyadık. Hafiften üflüyorum. Buraya bırakıyorum tekrar. Heh. Şey yaptı biraz. Tamam arkadaşlar, bunun boyamasını da yaptık. Şimdi diğer çerçevede yumurta var mı ona bakacağım. Bir iki tane arı şey yaptı. Çerçeveyi fazla kurcalayınca.
Bakalım bu çerçevede de yumurta var mı? Birkaç gün oldu. Anca o kadar atmıştır tahminim ama belki de atmıştır. Bir bakalım. Yok, burada henüz yumurta atmamış arkadaşlar. Bu tarafa geçmemiş. Daha yeni atıyor. Kemer balı var. Aşağıya neredeyse kadar balı var. Polenleri var.